Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra, her zamanki gibi uzun bir aradan sonra karşınızdayım. Ya gerçekten çok yoğunum, çok saçma sapan şeylerle uğraşıyorum. Özür diliyorum. Çok yoğun e, video çekmem gereken bir dönemde sizleri ihmal ettim. Ama inanın yani pek video çekmeye müsait değildim. Bir de hep söylüyorum, bu işten para kazanmıyor olduğum için yani hobi olarak yapıyorum bu işi. Yani biraz geri plana atmak zorunda kalıyorum bazen. Hiç kusura bakmayın, özür dilerim. Konular çok birikti. Şimdi elimden geldiği kadar hepsini şöyle güzel bir toparlayacağız. Sizle güzel bir sohbet edeceğiz arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz e, Türkiye S dört yüz alımından sonra işte F otuz beş projesinden çıkartıldıktan sonra ne uçak alalım diye bir tartışmalar başlamıştı biliyorsunuz. Ben o zaman da çok az konuşmuştum. Hemen hemen hiç yazmamıştım. Ben sadece şunu söylemiştim ki bunu söyleyen Türkiye'de benim bildiğim kadarıyla sadece Sayın Arda Mevlütoğlu ve ben vardım. İkimiz söyledik. Üçüncü bir kişiye söylediyse, yani benden daha önce söylediği ispat ederse ben onu da ondan da şimdi özür diliyorum. Çıkar özür videosu çekerim, onunla ilgili sorun yok. Ben de özür dilemekle ilgili sorun yok. Egosuz bir insanım biliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, ben o zaman şunu demiştim. Türkiye F otuz beş programına çıkartıldıktan sonra alabileceği tek uçak F on altıdır. Bu da ana çözüm değil, ara çözüm olacaktır. Bu söylediğimi yıllardır, yaklaşık bir dört beş yıldır yanılmıyorsam söylüyorum. Bir kez daha söylemek istiyorum. Kanala yeni abone olan arkadaşlar için, unutanlar için, kaçıranlar için. Şimdi yeni bir uçak tipi almak ara çözüm değil, ana çözüm olur. Şimdi ana çözüm şudur. Elinizdeki uçakları, uçakların sayısını arttırarak ve elinizdekileri modernize ederek ara çözüm yapmış olursunuz. Bunu Türk Hava Kuvvetleri bugüne kadar iki kere yaptı. Nasıl yaptı? İşte Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra, daha doğrusu e, Türkiye haşhaş ekimin yasağını kaldırdıktan sonra Amerika'dan bir biliyorsunuz ambargo yemiştik. O ambargonun da Kıbrıs Harekatı en ufak bir alakası yok. Bunu ben söylemiyorum. Dönemin Başbakanlığı söylüyor. Ben benim kanalımda onunla ilgili bir video var. Yani o zamanki ambargonun sebebi Kıbrıs Barış Harekatı değil, Türkiye'nin haşhaş ekim yasağını kaldırmasıdır. O videonun linkini paylaşıyorum açıklamada, okuyun kanalım, pardon seyredin. Kanalımda benim öyle bir video var. Neden ambargo yedik diye Amerika'dan. O da zaten şey, yani böyle çok sıkı bir ambargo değil de çok uzun yıllarda sürmedi. üç veya dört yıl sürdü diye hatırlıyorum. Yan, yanlışım yok ama biz gene bir şekilde uçaklarımızı yedek parçalarını başka bir şekilde alıyorduk. Uçuruyorduk çünkü uçaklarımızı. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Ara çözüm dediğimiz şey, bir daha söylüyorum. Elinizdeki uçakların sayısını arttırarak, aynı uçaklardan bahsediyorum. Sayısını arttırarak ve elinizdeki uçakları modernize ederek olur. Bunu bir iki kere yaptı Türk Hava Kuvvetleri. Birincisi ambargo zamanı. O zaman biz ana muharebe uçağı olarak F yüz dört G kullanıyorduk. Onun biraz daha gelişmiş bir modeli olan F yüz dört S satın aldık İtalya'dan. Sıfır üretim uçaklar bunlar ve F yüz dört S'i de Türkiye'de, pardon, F yüz dört S uçağı bütün dünyada sadece İtalyan Hava Kuvvetleri ve Türk Hava Kuvvetleri kullanmıştır. Bu uçağı İtalyanlar Amerikalıların vermiş olduğu lisans ile İtalya'da üretiyorlardı. Ee, biz ambargo altındayken nasıl Amerikan uçağı aldık? Tabii onu da bu eli oklavalı arkadaşlar bir açıklasınlar. Sürekli işte ambargodan falan bahsediyorlar. Çok basit bir soru. Ambargo altındayken biz Amerikan uçağının sıfır üretim uçağı, İtalyanların ürettiği, Amerikanların verdiği lisansla ürettiği, izinle ürettiği uçağı Amerikanya'dan, Amerika'dan nasıl aldık? Ambargo altındayız çünkü almamamız lazım. Yani alamıyor olmamız lazım. Bu bir. İkincisi, nasıl yani biz bunu aldık F yüz dört S'leri. Elimizdeki F yüz dört G'lerin şey yanı sıra bunları kullanmaya başladık. Sonra zaten ana muharebe uçağı olarak NATO F on altıya geçince biz de F on altıya zaten geçtik. Bu bir. İki. Türk Hava Kuvvetleri şu an bünyesinde bulunan, şu anda bulunan F on altı Blok elli Plus uçakları var. elli Plus'ta. İşte bu, bu da bir ara çözümdü. Yani kaza yapan, kaza kırım geçiren, işte kullanım dışına çıkartılan uçakların yerine biz e, o zaman o zaman tarihiyle F on altının en gelişmiş modeli olan F on altı Blok elli Plus'ı aldık ve koy. Bu da bir ara çözümü. Şimdi yorumlara doluşmayın. O tarihte F on altı Blok altmış vardı. Niye F on altı Blok elli Plus aldık diye doluşmayın. Çünkü F on altı Blok altmış dünyada yüz elli beş bin kere söyledik. Sadece Birleşik Arap Emirlikleri tarafından kullanılan, Birleşik Arap Emirlikleri'ne özel tasarlanan, onlara özel üretilen bir butik bir uçak. Yani onlara butik bir üretim yapıldı. O uçağı Amerika bile kullanmıyor. Kimse kullanmıyor. O yüzden biz alacağı, alabileceğimiz en iyi F on altı modeli o tarihte F on altı Blok elli Plus'ta aldık, zaten kullanıyoruz. Bu da bir ara çözümdü. Ama ben ne dedim? Biz Eurofighter alırsak, işte bu YouTuber kardeşlerimin söylediği gibi işte Gripen alırsak, ne bileyim başka bir, yani F on altı dışında herhangi bir uçak alırsak bu ara çözüm değil, ana çözüm olur demiştim ben ve Sayın Arda Mevlüoğlu. Biz bunu yapmadık. Biz ne yaptık? Tıpkı benim söylemiş olduğum gibi bir ara çözüm daha yaptık. Ara çözüm ne yaptık? F on altının günümüzdeki en gelişmiş modeli olan Blok yetmiş aldık. Ve elimizdekileri de işte Blok yetmişe güncelliyoruz. Bu bir ana çözümdür. Pardon, ara çözümdür, düzeltiyorum. Ana çözüm değil, ara çözümdür değerli arkadaşlar. Bundan sonra artık biz ana muharebe uçağı olarak F on altıdan sonra NATO biliyorsunuz, bütün NATO ana muharebe uçağı olarak F otuz beş A uçağına geçiyor. Biz F otuz beş A'ya mı geçeceğiz yoksa Kaan mı alacak F on altıların yerine? Bunu zaman belirleyecek. İnşallah Kaan da çok başarılı olur. Daha işte ilk uçuşunu yaptı. Allah ben başarılı günler, daha başarılı uçuşlar göstersin. İnşallah çok güzel bir e, uçağımız olacak. Yani ama Kaan mı olacak, F otuz beş mi olacak, Kaan ve F otuz beş mi aynı anda mı olacak? Bunu zamanla göreceğiz. Ama e, bu şu an yaptığımız bir ara çözümdür. Peki şu anda Eurofighter gelmesi ister miyim? Bu çok sormuşsunuz bu soruyu. Arkadaşlar şimdi biz Eurofighter, e, pardon F on altı Blok yetmiş alıyoruz. Elimizdeki Blok yetmişi güncelliyoruz. E, Buraya bir bütçe ayırıyoruz. Bütçemizin geri kalan kısmının şey, Milli Muharip uçağımız daha yeni doğmaya başlıyor. Doğmadı bile yani. Daha ilk uçuşunu yaptı. Daha onun aviyonikleri geliştirilecek. Çok çok uzun bir yol var Kaan'ın önünde. İnşallah bu yolun sonunda başarılı olur. Kendi muadilleriyle savaşabilen bir uçak olur. Yani ben ilk uçuşu yaptı Kaan, çok gurur duydum tabii. Yani bir gurur, gurur, gurur duydum. Ben vatan hainidir zaten. Tabii ki gurur duydum ama ben uçmasını tabii ki çok istiyorum ama uçmasından çok kendi muadilleriyle savaşabiliyor olduğunu görmek istiyorum. Çünkü bir Türk milliyetçisiyim. Türk Hava Kuvvetleri'nin çok gelişmiş uçaklara sahip olmasını istiyorum. Bu. Sebep bu. İnşallah Kaan bu uzun yolun sonunda başarılı bir uçak olur. Çünkü yani dünya yüz binlerce başarısız tasarım dolu. Yani ben Kaan böyle olacak demiyorum. Yanlış anlamayın. Yani proje aşamasında kalan kağıt tasarım, kağıt üzerinde tasarım aşamasında kalan rüzgar tünellerinde elenen, prototipte elenen, üç beş tane seri üretilen sonra üretilmeyen binlerce on binlerce uçak var. Ee, inşallah Kaan bunlardan biri olmayacak. Çok hızlı üretilecek. Bütün filolarımızı doldurur. İhraç başarısı gösterir. Ee, ama bu arada Türk Hava Kuvvetleri, yani Kaan gelene kadar diye bir cümle var ya, inşallah gelir ve başarılı olur. Kaan gelene kadar ben Türk Hava Kuvvetleri'nin hiçbir şekilde teknolojik açıdan geri kalması istemiyorum. O yüzden F otuz beşlerin de mutlaka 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 gelmesi istiyorum. Parasını ödedik. Niye istemiyorum? Manyak mıyım ben yani? Hatta Amerika'da işte son zaman konuşuyorlar. Dedikoduları duyuyorsunuz. İşte Türkiye programı geri dönsün mü? Öyle konuşmalar var. Pek de takip edemedim yoğunluktan. E bunu tabii ki ister miyim? Tabii ki isterim. Niye istemeyeyim? F otuz beş programı geri dönme. Arkadaşlar bir kere programı geri dönersek biz burada orta gövdenin çok önemli parçaları biz üreteceğiz burada. Üretiyorduk ve üretmeye devam edeceğiz inşallah dönersek. E bu ne demek? Bu şu demek. Stealth bir uçağın beşinci gerçek beşinci nesil ve stealth bir uçağın gövde üretimi konusunda büyük bir tecrübe kazanacağız. Bunu istemeyen ruh hastasıdır. Türkiye'nin böyle bir tecrübe kazanması istemeyen vatan haini. Ben çok istiyorum yani. Hem bundan para kazanacak Türkiye. İki, e, motor ağır bakımları yani overhaul, e, rektifiye. E, motor rektifiyesi Eskişehir'de, Avrupa'da iki merkezden bir Türkiye olacaktı. F otuz beş A uçakları motorlarının rektifiyesi, overhaul yani ağır motor bakımı Eskişehir'de yapılacak. E bundan çok güzel para kazanacaktık. Bunu başka istemeyeyim şimdi bunu. E, gövdeden para kazanıyoruz. Motor bakımından para kazanıyoruz. E, proje ortağıyız. Bu ne demek? Bu şu demek. Kısa vadede uçakları satın almak için verdiğimiz parayı orta vadede geri çıkartacağız. Uzun vadede kâra geçeceğiz. Bunu niye istemeyeyim ya? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne para gelecek, döviz gelecek. Tabii ki istiyorum yani. Beşinci nesil uçak üretimi konusunda tecrübe kazanacağız. Bakın o kısa sürede ürettiğimiz F otuz beş parçalarından ne kadar tecrübe kazandı ülkemiz. Mutlaka Kaan'ın gövde üretiminde de bunlar faydalanılmıştır diye düşünüyorum yani. Şimdi ben bunu istemeyeyim mi yani? O yüzden eğer F otuz beş programına geri döneceksek, F otuz beşlerimiz de ayrıca olacaksa o zaman kesinlikle tabii Eurofighter alınması istemiyorum yani. Niye isteyeyim? <laughs> Yani dördüncü nesil uçak olan F on altıdan yeni bir dördüncü nesil uçağa mı geçmek daha iyi? Beşinci nesil uçağa geçmek, F otuz beşe geçmek mi daha iyi? İleride de Kaan'a. Tabii ki ben F otuz beş ve Kaan tarafındayım. Yani Eurofighter ne isteyeyim ki yani? Ben, ben kendi adıma istemiyorum. Ha. Ama devleti yöneten büyüklerimiz der ki işte, işte Kaan ve F otuz beş gelene kadar veya F otuz beş gelmeyecekse Kaan gelene kadar ben her ihtimale karşı F dörtte Phantom'un yerine kullanılacaksa iki filo F Eurofighter alalım. Yani ne olur? Bütün işte şeyler F dört Terminatörler e, emekli ederiz. Tahmin ediyorum bir filo Malatya, bir filo Eskişehir'e koyarlar diye düşünüyorum. Yanılmıyorsam. O zaman olabilir ama bana kalsa istemiyorum Eurofighter Typhoon'u. Bu şartlar altındaysak ama istemiyorum. Başka şartlar olabilir. Bu çok sormuş olduğu sorulardan bir tanesiydi. Devam ediyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi notlarımdan da kopya çekiyorum. Geçen saygıdeğer beyefendi Ayhan Tarakçı hocamızın, üst saygıdeğer üstadımızın bir videosu denk geldim. Orada saçı başı yoldum artık yani yeter ya. Yani Ayhan Bey ciddi söylüyorum. Lütfen yani şu videoları biraz hazırlanın çekerken ya. Allah aşkına ya. Yani yüz binden takipçiniz var. Yapmayın bunu. Vallahi bak diyorsunuz ya böyle videolardan sonra. Faydalanmış olduğum kaynakları her zaman olduğu gibi açıklamaya koyuyorum. Bakın bu, bu ben sonra bir, şey, bir cümleye de göstereceğim. Size yakışmıyor. Bak akademisyensiniz, bilim insanısınız değil mi? Heh. Niye böyle yapıyorsunuz? Bakın göstereyim Ayhan Tarakçı Beyefendi ne demiş? O gün göster kardeşim.
Peki bu dakikadan sonra ne yapmamız gerekiyor dersiniz? Herkesin burada asıl merak ettiği konu Ege Denizi'ndeki dengeler. Çünkü biliyorsunuz biz bu uçakları alırken, hatta şurada tam liste var, Daskametli karşımda açık, onu açtım. otuz iki adet F on altı Blok C, F on altı C Blok yetmiş tek kişilik, sekiz adet F on altı D Blok yetmiş çift kişilik versiyonlar, kırk sekiz adet F yüz, F yüz on G E yüz yirmi dokuz D motoru, bunlar yedek motorlar olacak.
Kusura bakmayın, editörünüz olarak araya girmek durumunda kaldım ama gerçekten ben editlemekten yoruldum. Ayhan Bey yanlış bilgi vermekten yorulmadı. Yani açıkçası pek de bir şey söylemek istemiyorum ama Ayhan Bey, yani önünüzde okuyabileceğiniz sadece üç sayfa var. Yabancı dilinizin olmadığını düşünelim. Hiç yokmuş gibi varsayalım ama inanın yani Türkçe'ye yapay zeka ile bunları çevirip çok rahat bir şekilde okuyabilirsiniz. Yani üç sayfayı bir zahmet okuyun. Yani üç sayfayı okumanız herhalde sizin günlerinizi, haftalarınızı veya aylarınızı almaz. Alsa alsa belki de on beş dakikanızı alır. Belki de unutmamak için en fazla bir saatinizi alır. O da elli kere falan tekrar ederseniz. Yani bu çok zor bir şey değil açıkçası.
Bu tamamen yanlış bir ifade. Tamamen yanlış. Ayhan Tarakçı beyefendi zannediyor ki biz Amerikan uçakları alırken motorlar içinde beraber alıyor. Öyle bir şey yok, öyle bir şey. İşte ben bu videoyu çekmek istemiyordum. Niye istemiyordum? Çok yoğun e-mail atmışsınız. Yani çekmek zorunda kaldım. Değerli arkadaşlar, ben sözleşmeye atılan imza kurumadan konuşmak istemeyen bir insanım. Böyle havaya konuşmak falan yani olmaz yani. Şimdi e, Ayhan Tarakçı Bey burada yanılıyor. O kırk sekiz motor yedek motor falan değil bir kere. O kafadan yanlış yani, kafadan. Lütfen Ayhan Bey çıkın takipçilerinizden özür dileyin. Benden değil, takipçilerinize. Siz bunların üzerine para kazanıyorsunuz. Allah daha çok kazandırsın inşallah. Ama doğru bilgiler veriyor insanlara. Yazık yani. Şimdi bu kırk sekiz motor yedek falan değil değerli kardeşim.
Söylüyorum. Şu anda bu videonun açıklamalarına bu resmi Amerikan e, hükümetinin Amerikan Kongresi'ne göndermiş olduğu resmi belgeyi koyuyorum. Hani siz bana diyorsunuz ya Ayhan Bey, e, açıklamada kaynak belirtmiyorsun. Aha, al sana kaynak. Al. Kaynak belirtiyorum. Orada bütün bu alımın tek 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 en ince detayına kadar adamlar yazmışlar. Kongreden bir itiraz gelmesin diye, yani sor, pardon düzeltiyorum, itiraz soru ya bu nedir falan diye sormasınlar diye. Şundan bu kadar, bundan bu kadar, şundan bu kadar, bundan bu kadar. Bak adamcağız ne demiş orada bak. kırk sekiz adet F yüz on G E yüz yirmi dokuz D serisi motor alıyoruz. Bunlardan kırk tanesi uçaklara takılacak. sekiz tanesi yedek olarak alacağız. Bu resmi belgede yazan şey Sayın Ayhan Tarakçı. Lütfen, lütfen takipçilerinize düzeltin bunu. Bir tespit videosu yayınlamanızı bir kardeşiniz olarak öneriyorum. Size yakışan bu, budur. Çünkü akademisyen siz ya siz hani böyle bilgi kirliliğine karşısınız hani siz. Hani bir kere de bak hakkınızı yemeyeyim. Şu Türkiye'de vallahi ilk defa sizde gördüm. Kıbrıs Barış Harekatı'nda F dört Phantom'ları başarılı şekilde kullandık diye bir video çekmiştiniz. Sonra ben çıktım dedim ki öyle bir şey yok. Çünkü Kıbrıs Barış Harekatı'nda Türkiye'de tek bir tane bile F dört Phantom yoktu. Sonra geldiler. Yani sonra ne güzel çıktınız, video çektiniz, özür dilediniz takipçilerinizden. Size yakışan budur. Akademisyensiniz. Bu da yanlış. Bunu da düzeltin lütfen. O kırk sekiz motorun sekiz tanesi yedek, kırk tanesi uçaklara takılacak olan motor. Siz şöyle zannediyorsunuz yani uçak oradan gelecek, içine topu, işte bilmem nesi, potları, motoru bilmem nesi, bir görev bilgisayarı falan hepsi öyle değil işte, değil. Öyle değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti şimdi ne yapacak? Ee, bütün o üreticilere tek tek bir sözleşme imzalayacağız. Mesela motor için konuşuyorum. General Electric firmasıyla sözleşme imzalayacağız. Diyeceğiz ki onlara, kardeşim kırk sekiz tane motor üret benim için. kırk tanesi Lockheed Martin'e götür ver. Onlar benim uçağıma takacaklar. sekiz tanesi de bana ver. Yedek olacak onlar. Tamam mı? kırk sekiz motorun sekizi yedek. kırk sekizi yedek değil. Bu bir. Burada o arkadaşlar o listeye siz de bakın video açıklamaları için çok uzun. üç saat olur bu videoyu ona tek tek anlatmaya kalkarsam. Öne çıkan üç tane kalemden bahsetmek istiyorum. Bir tanesi Ayhan Tarakçı Beyefendi'nin söylemiş olduğu yanlış. Onu bir düzeltelim. İki. Şimdi yüz kırk dokuz adet. Bu biraz önemli. yüz kırk dokuz adet A N A P G seksen üç A S radar alıyoruz. yüz kırk dokuz adet. Bu yüz kırk dokuz adedin kırk tanesi uçaklarımıza takılacak. on tanesi de yeni uçakları için yedek alıyoruz. Geriye doksan dokuz tane şey doksan dokuz tane de modernizasyon için aynı e, radardan A S radar alıyoruz. Bu doksan dokuzun da yetmiş dokuzu mevcut elimizdeki F on altıda takılacak. yirmi tanesi de yedek olacak. Yani otuz tane toplam yedek alıyoruz. O otuz yedeğin on tanesi sıfır alacağımız fabrikacık sıfır blok yetmişler için, yirmi tanesi de elimizdekilere için yedek olacak. Yani tekrar etmek gerekirse yüz kırk dokuz adet A S radar alıyoruz. A N A P G seksen üç, tekrar ediyorum. kırk tanesi uçaklara takılacak. Onlarla beraber on tane yedek gelecek. Yedek. Geri kalan doksan dokuz tanenin de yetmiş dokuzu elimizdekilere, elimize modernize edeceğimiz, yani blok yetmiş seviyesine çıkartacağımız uçakları takacağız. yirmi tanesi o uçaklar için yedek olacak. Bu önemli bir kalemdi. Bunu çok güzel açıklamışlar, e, kongreye giden, e, kağıtta. Açıklama tıklayın, okuyun lütfen. O, yani çok basit bir şey yani. Devam ediyorum. Şimdi bu önemli biraz. yüz altmış dokuz tane görev bilgisayarı sipariş edeceğiz. yüz altmış dokuz. Bu yüz altmış dokuz bilgisayardan kırk tanesi bizim üretici, bizim için üretecek olan sıfır blok yetmiş uçaklara takılacak. kırk tanesi, on tanesi yedek olacak. yüz on dokuz tane de modernizasyon için alacağız. Bunlara yetmiş dokuz tanesini elimizdeki F on altıda takıp modernize edeceğiz. kırk tane de elimizdeki F on altı için yedek alıyoruz. Toplam yüz altmış dokuz tane görev bilgisayarı. Bu ayrı bir kalem. Şimdi bir diğer kaleme geçiyorum. Burada bir kafa karışıklığı var. Çok sormuşsunuz bunu. Şimdi değerli arkadaşlar, kırk dört tane M altmış bir Vulcan, e, Gatling prensibiyle çalışan top alıyoruz. kırk dört tane. Bu kırk dört tanenin kırk tanesi orada uçaklarımıza takılacak. Yani üretici firmaya biz diyeceğiz ki kırk tanesi Lockheed Martin'e, e, işte ver. kırk tanesini. dört tanesi yedek alacağız topların. Yalnız burada şöyle bir şey var. Bu toplar şu an bizim elimizdeki F on altının hepsinde, yanlış bilmiyorsam, yanlış bilmiyorsam blok yetmiş dışında dünyadaki bütün F on altılardaki M altmış bir topları M altmış bir A bir modeli. Yani biz elimizdeki hepsi A bir modeli de dünyada zannediyorum blok yetmiş dışındaki bütün hepsi A bir, M altmış bir A bir. Şimdi bu M altmış bir topunun bir de A iki türevi var. Şimdi A bir ile A iki türevi mesela F yirmi ikide de aynı, aynı top var. Birebir aynı top. M altmış bir Gatling prensibi ile çalışan M altmış bir topunun A iki serisi var F yirmi ikilerde. A bir ile A ikinin de farkı, yanlış hatırlamıyorsam doksan kilogram, kilogram kadar daha hafif A iki A bire göre. Şimdi yıllar geçince tabii metalurji mühendisi arkadaşlarımız yeni malzemeler geliştiriyor. Aynı, aynı topu doksan kilo daha hafif üretmişler. F yirmi ikiye onu takmışlar. Yani M altmış bir A bir varken M altmış bir A ikiyi F yirmi iki ile takmışlar. Bizim alacak olduğumuz sıfır gelecek olanlarda ve dört tane yedek bu M altmış bir A üç serisi. Peki A iki ile A üçün farkı ne? O da zannediyorum, tahmin ediyorum. Bir, bu kesin bilgi değil yani. Bu şu an, e, yalan söylüyor olabilirim. yüz kilo kadar daha hafif bir top gelecek. Yani A bire göre yaklaşık iki yüz kilo kadar. Yani A ikiden yüz kilo hafif olduğuna göre işte A birden de yüz doksan iki yüz kilo hafif bir top A üç serisi. M altmış bir A üç. O da tabii ki yani metalurji mühendisi kardeşlerim, e, teşekkür ediyorum. Uçak iki yüz kilo kadar hafifliyor. Ya bu tabii uçağın itiş ağırlık oranında önemli bir şey, e, dönüş yarıçapında önemli bir şey. Yani taşıma iki yüz kilo az, az bir şey değil yani.
Yani top olayı bu. Şimdi Amerika'dan alacağımız diğer şey mühimmatlar, işte potlar, bilmem neler, şunların hepsi listede var. Lütfen o video açıklamalarına girin okuyun. Ben başka bir konuya geçmek istiyorum. Bu, yani F on altı alımı konusu bu. Bu şekilde. Yunanlar F otuz beş alacaklar. Biz Kaan'la karşı koyabilir miyiz? Kaan hazır olması lazım. Olursa koyarız. Şimdi burada yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben size dikkatini çekmek istediğim iki tane nokta var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti F otuz beş programına üretici olarak, ortak olarak girdiği zaman bu insanların hepsi çok büyük bir iş başardık, alkışlıyorlar, bu işte yapanlardan Allah razı olsun falan diyorlardı. Bak aynı insanlar. Sonra Türkiye F otuz beş programından çıkartıldı. Aynı insanlar, aynı insan başladılar demeye, ya F otuz beş mi ya zaten dandik uçak işte arıza yapıyor, düşüyor bilmem ne. İyi ki almıyoruz, Allah kurtardı bizi diyorlardı. Ben o zaman da hiç konuşmadım. Şimdi de konuşmayacağım. Şimdi aynı insanlar, biz F otuz beş, pardon düzeltiyorum, biz F on altı alıyoruz Amerika'dan. Çok büyük bir iş başardık. İşte Amerika dize getirdik, ambargoyu kırdık diyorlar. Ama aynı insanlar diyor ki Amerika Türkiye F on altı verirken Yunanistan F otuz beş veriyor diyorlar. Oğlum F otuz beş dandik uçaktı hani. Verse, bırak versin şeyi. Yunanistan'da da dandik zaten. Uçamıyor, düşüyor. Amerika kod gelmeden çalışmıyor. Öyle bir şey var bir de. Şifre geliyormuş Amerika'dan günlük. Her gün şifre. Kullanıcı şifre geliyormuş. Öyle çalışıyormuş uçak. Oğlum F otuz beş dandik uçak değil miydi? Ya Yunanlar alsın o zaman. Niye üzülüyorsun? Amerika bize çok büyük bir kıyak yapıyordu bizim rakibimize. Sizin yaka silktiğiniz, iyi ki almadık diye işte dua ettiğiniz, Amerika bize büyük bir iyilik yaptı F otuz beş vermeyerek deyip tebrik ettiğiniz Amerika, hain Amerika. Yunanistan o dandik, size göre hiçbir halta yaramayan dandik F otuz beşi veriyor Yunanistan. Niye bundan sevineceğinize üzülüyorsunuz? Niye gene Amerika hain oldu? Dandik çünkü F otuz beş size göre bir halta yaramayan bir uçak. Ben demiyorum, sizin dediğinizi söylüyorum. Ben hiçbir şey demiyorum bak. Ben yorum yapmıyorum yani. Arkadaşlar böyle konuşan insanlara dikkat edin. Bu YouTuber da olabilir. Eli oklavalı tayfadan da olabilir. Ee, ne bileyim Twitter üstadı olabilir. Ya bir insan bir omurgası olur ya. F otuz beş dandik mi değil mi? F on altı alımı iyi mi kötü mü? Bizim F otuz beş programından çıkartılmamız iyi mi kötü mü? Ya <laughs> insanlar diyor ki döneceğiz herhalde F otuz beş programı diyor. Oğlum hani dandik, hani biz istemiyoruz F otuz beşi siz. Ya siz niye bir durduğunuz yerde duramıyorsunuz? Sürekli böyle bir dönme halindesiniz Allah aşkına ya. Ya ben var ya bu, bunlar ne ben var ya televizyon falan seyretmiyorum. Ben sadece şey seyrediyorum televizyonda, bu belgesel, hayvanlar birbirini yiyor işte şey belgeselleri, doğa belgeselleri. Vallahi billahi bak. Yani neyse geçen işte Hakan Kılıç'la oturuyoruz.
Tweet atmış Hakan hatta. Ben Twitter kullanmıyorum. Yunan savunma medyasının sitelere girelim bir iki. Bir kopyalayalım, yapıştıralım. Yunanca, Türkçe çevirelim bakayım ne konuşuyor bunlar. Allah'ım. Ya bu geri zekalıların Yunan versiyonu da varmış meğerse ya. Bak Yunanların konuşmasına bak. Vallahi yüzde seksen beşi bunu konuşuyor Yunanların. Bak şimdi. Türk pardon. Amerika bize F otuz beş veriyor. Türkiye vermiyor. Ama e Amerika'dan kod gelmeden çalışamayan bir uçak o F otuz beş zaten zaten e Amerika bu F otuz beş bizim Türkiye'ye karşı kullanmamızı kullanmamıza izin vermez ki. Niye vermez oğlum? Bak, açıklıyor bir de bak şimdi. Zaten diyor biz bize göre Kıbrıs Barış Harekatı, onlar Kıbrıs işgali diyor. Kıbrıs Savaşı'nda diyor e, Amerika Türkiye'nin tarafını tuttu. Türkler geldi adanın yarısını aldı. Bir de kes sesi dedi Amerika. Yunanistan öyle demiş. Kesin lan sesinizi demiş. Onlar diyor, ben demiyorum. Biz de gurur yaptık. Zaten siz hep Türkiye tarafını tutuyorsunuz diye NATO'dan çıktık. yetmiş dört yılında çıktı NATO'dan şey Yunanistan biliyorsunuz. Sonra seksen iki yılında Türkiye vetosu kaldırınca geri dönebildi. E, e, devam et abicim. Amerika Türkiye tarafını tutuyor. Ben demiyorum, Yunanlar söylüyor. Evet devam edin. E, bir örnek daha verelim. Ver kardeşim, neymiş örnek? Kardak krizi. Ne oldu oğlum Kardak krizinde? İşte Kardak kayalıklarının ismi Türkçe'de Kardak. Yunanlar işte başka bir isim veriyor. Neyse bir, bir şey de söylüyor. Bilmiyorum, Yunanca bilmiyorum. Amerika'nın resmi sözcüleri bak resmi sözcüleri konuşurken Kardak krizi hakkında diyorlarmış ki işte Kardak kayalıkları, Kardak adacıkları diye konuşuyorlarmış. Yani Türklerin verdiği Kardak ismini kullanıyormuş Amerikalılar. Türklerin tarafını tutuyor ya şimdi Amerika. Buradan onu anlıyorlar. Yani Yunanca ismini değil, Türkçe ismini kullanıyormuş Amerikalılar. Zaten Amerika hep Türkiye tarafını tutuyormuş. Bu da bir diğer örneğiymiş. Yani neymiş? Kardak yani krizi sırasında o kayalıklara Türkçe ismiyle hitap ediyormuş konuşurken Amerikalılar. Resmi devlet şeyleri, sözcüleri. E buradan da Amerika'nın hep Türkiye tarafını tuttuğunu anlıyormuş Yunanlılar. O yüzden evet, evet abi o yüzden e zaten bize de F otuz beşi veriyorlar. Zaten kod gelmeden çalışamadı bu uçakmış F otuz beş. Ya abi bunlar nasıl gerizekalı? Ya bu gerizekalı bu kadar bulaşıcı. Ya bir insan bu kadar gerizekalı nasıl olur anlamıyorum ya. Ya özel bir kursa mı gidiyorlar? Ne yapıyorlar? Bu anlı cidden anlamıyorum ya. Ya ben şu bak konuşurken böyle tansiyonum çıkıyor. İşte e, e, devam ediyoruz. İşte Amerika hep Türkiye'nin tarafı tutmuştur. O yüzden biz F otuz beşe vereceğimiz para boşa bir paradır. Amerika'ya zengin edeceğiz. Hayatta bu uçağı Türkiye'ye karşı kullanamayız zaten. Amerika izin vermez. İzin verse kullanacaksınız. Maçını sıkıyor öyle mi yani? Ya bu, bu, bu böyle. Bunlar böyle adamlar ya. Bu, bu. Arkadaş ya kod mod yok. Yok öyle bir şey ya. Türkiye değil, Yunanistan değil. Bu dünyadaki hiçbir ülke kendi milli güvenliğini başka bir ülke eline teslim eder mi ya? Kod gelmeye çalışmayan uçak mı olur ya? Bak daha önce videolarımda söyledim, bak bir daha söylüyorum. seksenli yıllarda aç, ya arşiv, Allah aşkına ya arşiv bak arşiv ortada bak. Bak ben şimdi bir şey bir harf değiştirmeden söylüyorum. Şimdi bu dünyada böyle bir damar var, damar. Nedir abi o damar? Şimdi seksenli yıllarda Türkiye'de F on altı fabrikası açılıyor Ankara'da. F on altı üreteceğiz. F on altı projesine giriyoruz falan işte. NATO F yüz dörtten F on altıya geçiyor, biz de geçiyoruz.
Abicim bu kardeşler başladılar gene aynı adamlar ya. Aynı siyasi görüşteki adamlar. O yüzden nefret ediyorum siyaset konuşmaktan. Konuşmuyorum yani. Amerika'nın kendisi için ürettiği F on altılar savaşan Şahin. Evet abi. Türkiye'ye verecekleri güvercin. Miş. Gazete manşetleri vardı böyle gazete. Ya bunlar kendine gazeteci diyor bu adamlar ya. Peki ne oldu? Gerçeklerin açığa çıkması gibi huyu vardır. Kimi gerçek beş dakika sonra açığa çıkar, kimisi yetmiş sekiz sene sonra çıkar, kimisi yüz elli sene ama çıkar. Ne oldu peki? F on altıyı yani İsrail ve Amerika ile beraber dünyada en etkili kullanan ülke hangi ülke değerli kardeşim? Türkiye. Ya F on altı hangi operasyonda bizim başımızı öne eğdi yani? Hangi operasyondan biz alnımız akıyla çıkmadık? Ya Türk Hava Kuvvetleri tarihinde Kıbrıs Fatihi F yüzler dahil konuşuyorum bak. Kıbrıs Barış Harekatı'nı F yüzler, F yüz dörtler dahil konuşuyorum. Türkiye'ye F on altı kadar hizmet etmiş her anlamda. Av, önleme, terörle mücadele, o bu. F on altı kadar hizmet etmiş bir ana muharebe uçağı var mı ya? Allah aşkına. Niye çıkıp özür dilemiyorsunuz evladım siz? Niye? Çünkü sizin işiniz yalan söylemek. Siz algı yaratacaksınız. Bizim uçaklar güvercin. Ne geçiyor abi eline bunu söyleyince? Kendisinin Amerikan karşıtı ya. Biz diğer insan Amerikan karşıtı yapacak. Ya arkadaşım, uluslararası Amerika'yı seviyor musun, nefret ediyor musun diye bir şey olmaz. Uluslararası ilişkiler sevgi olmaz. Sevgi diye insan sevgilisini, eşini, dostunu sever. Annesini, babasını sever, evladını sever, akrabalarını, arkadaşlarını, ülkesini sever insan ya. Uluslararası ilişkiler sevgi olmaz. Uluslararası ilişkilerde çıkar olur, çıkar. Kardeşim ben kendi çıkarım. Amerika'nın da menfaati varsa bu ülkenin öyle davranırım. Yoksa davran. Bütün ülkeler için bu geçerli. Türkiye için değil yani. Öyle bizim F on altılar güvercinmiş. Bunlar böyle ruh hastası, yalancı insanlar. Şimdi asabım bozuluyor. Yani Yunan, bunların bu gerizekalı Yunan versiyonları da var. İşte şeymiş işte Amerika izin vermesi kullanamayacaklarmış falan filan. Yani konular şu anda aklıma gelenler bunlar. Çok yoğun mail atmışsınız. Ben bir daha söylüyorum. Bu videoyu vallahi çekmeyecektim. Ben sözleşmeye atılan imza kurumadan konuşmak istemiyorum. Bu eli oklavalılar gibi. Hepsi konuştu. Hepsi. Allah aşkına. Hepsini seyrettiniz, paralar kazandırdı, seyredin. Herkes çok para kazansın, lafım yok da çok az doğru söyleyen insan var ya. Bak vallahi kişisel kefil olduğum insanları sayayım size, bilgilerine kefil olduğuna inandığım ve gördüğüm insanlar. Kozan abi, Kanal Kurt'a çıkıyor. Ağzından çıkan her şeye inanabilirsiniz. Cem Doğut kardeşim çok düzgün çocuktur. Çok güzel bilgiler verir. Cem bir şey söylüyorsa inanabilirsiniz. İşte Levent Başarı'nın kitaplarını söylüyorum. İşte Levent Başarı'nın kitaplarını okuyun. Keşke Levent Başarı kendine bir tane YouTube kanalı kursa, Levent'i de seyretseniz. Ondan sonra Arda Mevlütoğlu. Çoğu zaman işte Kubilay ve e, şey çıkıyor işte Kanal Kurt'a. Bu insanları seyredin ya. Vallahi her şeye kefilim yani. Bundan yani ne algı yaratırlar, ne yalan söylerler, ne yanlış bilgi verirler. Her şeylerine kefilim yani. Hiçbirinin de siyasi görüşünü bilmem. Ben şu teknik verdiği bilgilere bakıyorum yani. Siyaset konuşmuyorum. O yüzden Seyrettiğiniz insanları, takip ettiğiniz insanları de, de, yani de, şey, ya bir de bunu alayında şey açık ya. Katıl butonu. Hem size yalan söylüyor, yanlış bilgi veriyor, bir de para veriyorsunuz onlara. Benim kanalımda katıl yok bak buton. Hiçbir zaman olmayacak. Ben sizden hiçbir zaman para istemeyeceğim. Bir işi para içine yapmıyorum yani. Şimdi bundan sonra ee, birkaç video var aklımda. Ya çok kısa, bu kadar uzun ara vermeyeceğim bir daha. Çok yoğundum yani, kusura bakmayın. Ee, yani en kısa zamanda görüşürüz arkadaşlar. Bana mail atın. Açıklamada mail adresim var. Merak ettiklerinizi e-mail'e sorabilirsiniz. Yorum olarak da yazabilirsiniz. Ee, şu an aklıma valla başka bir şey gelmiyor. Spontan çektiğim video. En kısa zamanda görüşmek üzere. Ee, hoşça kalın değerli arkadaşlar.